Aziz Yıldırım, iki Kasım bin dokuz yüz elli ikide Diyarbakır'ın Ergani ilçesinde dünyaya geldi. İlkokul, ortaokul ve lise eğitimini Düzce'de yapmıştır. Düzce Amatör Futbol Kulübü'nde oynamıştır. Acar Yıldırım adında bir kardeşi vardır. Ankara Devlet Mühendislik Mimarlık Akademisi'ne giren Yıldırım, buradan inşaat mühendisi olarak mezun olmuştur. NATO altyapı ihalelerine katılan Maktaş Mühendislik firmasının sahibi olan Aziz Yıldırım, bin dokuz yüz doksan bin dokuz yüz doksan iki yılları arasında Fenerbahçe Spor Kulübü'nü Metin Aşık Başkanlığındaki yönetimde görev aldı. bin dokuz yüz doksan bir bin dokuz yüz doksan iki sezonunda ise futbol şubesinin sorumluluğunu üstlenen Yıldırım, yıldız futbolcu Tanju Çolak'ın Galatasaray takımından Fenerbahçe'ye transferini gerçekleştirdi. on beş Şubat bin dokuz yüz doksan sekiz tarihinde yapılan Fenerbahçe Genel Kurultayı'nda başkanlık için aday olan Yıldırım, rakibi Vefa Küçük'ü bir oyla geçerek seçimi kazandı. Yıldırım dört yüz altmış dokuz oy alarak Fenerbahçe'sinde çok büyük katkıları oldu. iki bin yirmi Şubat iki bindeki başkanlık seçiminde iki bin altı yüz elli yedi oy, üç Mart iki bin ikide yapılan seçimde ise iki bin yüz yetmiş beş oy alarak Fenerbahçe'deki görevini sürdürmeye devam etti. Türkiye çapında kırk beş şubesi olan Fenerium mağazalarını açtı. Fenerbahçe Başkanı olarak sekiz yıldır görev yapan Yıldırım, yeniden başkanlık görevine seçilmesiyle on altı buçuk yıl ile şimdiye kadar en uzun süre başkanlık görevinde kalan Şükrü Saraçoğlu'nun ardından üst üste en uzun süre görev yapan ikinci başkandır. Aynı zamanda Yıldırım'ın başkanlığı sırasında Fenerbahçe takımı ile birçok teknik direktör çalıştırdı. Aziz Yıldırım şike davası kapsamında üç Temmuz iki bin birde ekonomik çıkar amaçlı suç örgütü kurmak ve yönetmek ve şike yapmak iddiasıyla gözaltına alındı. Çıkarıldığı mahkemece tutuklandı. Yaklaşık bir yıl Metris cezaevinde tutuklu kaldı. Şike davasında yirmi üçüncü duruşma sonunda hüküm giymesine rağmen tutuklu kaldığı süre göz önüne alınarak iki Temmuz iki bin on iki tarihinde tahliye edildi. Mahkeme Aziz Yıldırım hakkında spor kulüplerinde ve federasyonlarında görev yapmaktan yasaklama ve stadyumlara giriş yasağı kararlarını verdi. Eğer bu kararlar Yargıtay tarafından onaylanıp kesinleşirse Aziz Yıldırım'ın Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanlığı tüzük gereği düşecektir. Ancak Yargıtay henüz bir karar vermediğinden Aziz Yıldırım, Türkiye Futbol Federasyonu tarafından yapılan sportif yargılamada aklandığından dolayı şu an hala Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanlığı'na devam etmektedir. Aziz Yıldırım aralıksız on beş yıldır görev yapıyor. Sarı lacivert futbol takımı Yıldırım döneminde beş kez Süper Lig şampiyonluğu, bir kez Türkiye şampiyonluğu, iki kez de Türkiye Futbol Federasyonu Süper Kupa şampiyonluğu yaşadı. Şampiyonlar Ligi'nde bir kez çeyrek finale kadar yükselme başarısı gösteren Fenerbahçe, iki bin üç yılında aynı başarıyı Avrupa Ligi'nde de tekrarladı. Yıldırım on beş yıllık süreçte yedi olağan, üç kez de olağanüstü kongre yaşarken on kez başkanlığa getirildi. Aziz Yıldırım yedi Nisan iki bin on tarihinde otuz yıllık eşi Yıldız Yıldırım'dan boşanmıştır. Kendisinin iki çocuğu vardır. Daha sonra on iki Mayıs iki bin on bir tarihinde Gonca Çelikkıran ile evlenmiştir. yirmi üç sıfır dokuz iki bin on üç tarihinde Yaz ismini verdikleri bir kızı olmuştur.